Dolayısıyla bu adamın bir sohbet ortamı olsaydı, bir ilim meclisine gitseydi, ibadete başlasaydı, nefsini güzel şeylerle meşgul etseydi bu olur muydu? Olmazdı. İşte bu yüzden İslam yönetmeli diyoruz. Her mahallede İslam davetçisi olmalı diyoruz. Her mahallede bu davetçilerden olursa bu adamlar ipi kopuk bir şekilde gezemez. Anasına bırak bıçak sallamayı, öf möf diyemez, küfür edemez. Vahiy geldi diyerek annesinin boğazını kesti. Böyle çok cinayet var ha. Adam bir başlıyor namaza falan, bir iki rüya görüyor. Tamam diyor, ben artık erdim oldum. Vahiy geldi. Anasıyla da anlaşamıyor. Annesinden namaz kılmayan bir kadın. Bu da daha namaza yeni başlamış. Namaza yeni başlayan bir adam olmasına rağmen küfür kafir gidebiliyor annesine. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde psikolojik tedavi gördüğü belirtilen 41 yaşındaki Ahmet, annesi Münevver'i boğazını keserek öldürdü. Jandarma ekiplerince bir akaryakıt istasyonunda başında sarıkla gözaltına alınan Ahmet, vahiy geldi, ilahi adalet dediği bildirildi. Kardeşler, vahiy son peygamberle beraber kesilmiş midir? Kesilmiştir. Ne kapısı açıktır? İlham kapısı. İlham kapısı kıyamete kadar açıktır. Ama kesin delil denemez ilhama. Vahiy kesin delildir, ilham kesin delil değildir. Çünkü ilhamın içine ilka da gelebilir, şeytan da karışabilir. İşte bak, bu adam vahiy geldi diyor, halbuki ilka, şeytan vesvese vermiş. Olay sabaha karşı 3 sıralarında Bandırma'nın Doğan Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre psikolojik tedavi gördüğü bildirilen Ahmet Erkan, dün akşam saatlerinde geldiği evde birlikte yaşadığı annesi Münevver Erkan ile tartışmaya başladı. İslam'ı bilseydi bu adam anasıyla tartışır mıydı? Tartışmazdı. Annesinde beğenmediği bir huyu gördüğü zaman yumuşak güler yüzle ikaz eder. Annesinin öfkeli olduğunu gördüğünde cevap vermez. Müslüman budur. Öf bile demeyeceksin diyor Kur'an. Tartışmaya başladı diyor ya. Allah diyor ki öf deme, bu tartışmaya başlamış. Dümdüz gitmiş annesine. Bu sırada fırsat bulup Bursa'nın Karacabey ilçesinde yaşayan kızını telefonla arayan Münevver Erkan, bu gece beni kesecek dedi. Hissetmiş onu. Bu oğlum bu gece beni kesecek demiş. Bu telefon görüşmesinin ardından Ahmet Erkan annesinin boğazını keserek öldürdü. Belki de konuşmayı duydu, bilmiyorum onu. Ama kadın hissetmiş bunu ve tartışmadan sonra annesinin boğazını kesmiş. Cinayetin ardından üzerini değiştiren işsiz ve bekar olan Ahmet Erkan, ilçe merkezine 30 kilometre uzaklıktaki Aksakal mahallesinde bir arkadaşının çalıştığı akaryakıt istasyonuna gitti. İşsiz bir. Şeytan en çok kimle uğraşır? Boş gezenle uğraşır. Aranızdan kimse işsiz olmayacak. Bak, boş çalış, bir yerlerde işe gir, adam sana maaş vermese bile boş çalış ama boş durma. Çünkü boş duranın en sevdiği adam şeytandır. Şeytan en çok boş duran adamları kovalar.
Boş duruyor, yapacak bir şey yok. Hemen nasıl birilerinin bir şeylerini çalabilirim, birilerine zarar verebilirim. Çalışan insanların kazandığı bazı şeyleri elde edebilirim. Bunun planlarını kurdurmaya çalışır. Bu olmaması için ne yapmamız lazım? Nefsimizi bir şeylerle meşgul edeceğiz. Meşgul etmezsen muhakkak tabiat boşluk kabul etmez. Şeytan senin nefsini bir şeylerle meşgul edecek. İşte işsiz ve bekar. Şeytan meşgul etmiş. Kadının cesedi ise tartışma sırasında telefon açtığı Karacabey'den gelen kızı tarafından bulundu. Yürütülen soruşturma sonucu akaryakıt istasyonunda olduğu tespit edilen Ahmet Erkan polis tarafından gözaltına alındı. Başında sarık ve elinde Kur'an-ı Kerim'le jandarma tarafından gözaltına alınan Ahmet Erkan'ın görevlilere vahiy geldi, ilahi adalet dediği bildirildi. Münevver Erkan'ın cesedi ise otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderilirken olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor. Biraz sohbete gitseydi, biraz sağa sola gitseydi. Namazı olan, sohbeti olan bir adamın psikolojik sıkıntısı olur mu kardeşler? Vallahi olmaz. Hapa ihtiyacı kalmaz. Benim sohbetleri izlemeye başlayan onlarca adamın mesajı var. Aranızda bu kardeşlerden bazıları da var. Hapla geliyordu bu sohbetlere. Hap, psikolojik tedavi görüyor. Hap kullanıyor her hafta. Her gün o haptan 2 tane almak zorunda. 2 haftada bir, 3 haftada bir eczaneye gidip o hapları almak zorunda. 3 hafta, 4 hafta, 2 ay, 3 ay psikolojik tedavi bitiyor. Çünkü imanı kuvvetlendiği zaman bir adamın insandan hap almaya, ilaç almaya ihtiyacı kalmaz. Artık o ilacını Allah'tan alıyor demektir. Kalbin tatminini Allah sağlar. Şahıs sağlayamaz, insan sağlayamaz. Kalbi tatmin olan bir adamın da insanların vereceği haplara, beyninin yarısının dondurmasına ihtiyacı kalmaz. Dolayısıyla bu adamın bir sohbet ortamı olsaydı, bir ilim meclisine gitseydi, ibadete başlasaydı, nefsini güzel şeylerle meşgul etseydi bu olur muydu? Olmazdı. İşte bu yüzden İslam yönetmeli diyoruz. Her mahallede İslam davetçisi olmalı diyoruz. Her mahallede bu davetçilerden olursa bu adamlar ipi kopuk bir şekilde gezemez. Anasına bırak bıçak sallamayı, öf möf diyemez, küfür edemez. Ama İslam'dan kopuk bir toplum olduğu zaman Avrupalılaşırsın, Batılılaşırsın. Annesine babasına küfreden, anasını babasını dövdüğü için arkadaşlarına gurur satan adamlardan, Batılılardan, modern Batılılardan olursun. Parantez ünlem.